Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün eğlenceli bir şey yapalım istedim. Hem büyüklere hem de çocuklara bir masal seslendirelim. Hatta bu masalın şarkısını da ben ilkokulda çocukken öğrenmiştim. Eminim hala öğretilmektedir diye düşünüyorum. Bir iki kupletini seslendireceğim. Arkasından masala geçeceğim. Eğer bilenleriniz varsa bu şarkıyı lütfen siz de eşlik edin. İki inatçı keçi. Tam köprünün ortasında toslaşmış iki keçi. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. İkisi de suya düşmüş, bunu görenler şaşmış. Ha ha hay, lay lay lay, ha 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 ha. Keçilerin inatçısı suya düşer boğulur. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. İnsanların inatçısı kim bilir ki ne olur. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. İşin aslı şöyle, masalımıza geçelim. Bir köylünün iki inatçı keçisi varmış. O kadar inatçılarmış ki biri diğerinin yaptığı şeylerin tam tersini yaparmış. Öyle ki birisi otlamak için köylünün evlerinin kenarından akan derenin karşı tarafına geçse o mutlaka bu tarafı tercih edermiş. Yine bir gün kırlara otlamaya gitmişler. Her taraf yemyeşil, taptaze, çimenlerle doluymuş. Keçiler otlaya otlaya ırmağın kenarına kadar gelmişler. Keçilerden birisi ırmağın bir yakasında, diğeri öbür yakasında otlamaktaymış. İkisi de derenin karşı tarafından otlamak istemişler ve ikisi de ırmağın üzerindeki köprünün tam ortasında rastlaşmışlar. İki keçi köprüde burun buruna gelmişler. Keçilerden birisi yol istemiş. "Çabuk yol ver, karşıya geçeceğim." Diğer keçi yol vermeye yanaşmamış. "Önce ben geldim, sen bana yol ver." Keçilerin ikisi de inatçı mı inatçı. Köprüde kafa kafaya toslamışlar. İkisi de kavga etmekten yorgun düşmüşler. Bir tos, bir tos daha derken keçilerin ikisi birden dengesini kaybedip ırmağa düşmezler mi? İki keçi ırmakta bata çıka sürüklenmeye başlamışlar. Boğulmak üzereyken yaptıkları hatayı anlamışlar. Son sözleri, "Keşke ikimiz de bu kadar inatçı olmasaydık" olmuş.
Bu sadece keçilere has bir duygu değil biliyorsunuz. İnsanlarda da var inatçılık. Umarım bu masaldan herkes payına düşeni almıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.